Ha, şöyle yiyin Zalo. Gelmedi. Arkadaşlarınız nerede? Arkadaşlarınızı da çağırın. Çok güzel. Ha, Zalim efendi. Ben gideceğim, sen gelip onların önündeki yemeği yiyeceksin. Buna adım gibi eminim. Ben ne dedim, manyak. Hadi kuşların yemek yemesine izin verin. Neyse o büyük parçaları alsın, zaten ben çok küçük böyle toz haline getirip serpiyorum. Zalu onları yiyemez.
Seni manyak hırço seni. <laughs> Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. İki manyağın yemeğini verdim. Panzer. Ne yapıyorsun Panzer? Panzer. Panzer. Karabaş sen ne yapıyorsun? Ben hasta olunca benim bütün köpeklerin morali bozuk oluyor. Farkındaysanız. Herhalde o enerjiyi onlara yansıtamıyorum. Zalo. Çok kötü arkadaşlar. Vallahi perişan etti bizi ya. Bir gece kar yağmış. Ben vallahi kafamı yastıktan kaldıramıyordum yani. O derece rahatsızdım. Bakalım. Birkaç güne inşallah toparlamak istiyorum. Teşo. Teşo ne yapıyorsun? Teşo ne yapıyorsun? Diyorum ya. Ben hastayım. Bizim köpeklerin de sesi soluğu çıkmıyor. He Dumu. Dumu ne yapıyorsun Dumu? Gel seni biraz seveyim Dumu.
Beraz, sen ne yapıyorsun? Berüz. Geçen takipçinin biri yazmış Beraz zayıf. <laughs> Allah aşkına bu köpek nasıl zayıf olabilir? Çıldıracağım. Bu köpeğin neresi zayıf? Bu köpeğin neresi zayıf? Allah rızası için birini söyleyin, bu köpeğin neresi zayıf? Öyle işte maalesef. Herhalde yorum olsun diye yazıyorlar. Ben o kadar çok veriyorum ki köpekler yemiyor. Sağa sola dağıtıyorlar. Duman Efendi saklıyor. Lütfen gözünüzü seveyim. Her yerden yorum yapın ama köpekler zayıf yok, iyi beslenmiyor gibi konularla bana kesinlikle gelmesin kimse. Beruz. Beruz. Dumo. Dumo sen ne yapıyorsun manyak, bak bu bak buraları hepsini kazmış. Yani yazın duman buralara bir sürü tünel kazar, o belli yani. Yazın olmasa yukarıdaki kulübeye alacağız ta ki burada ona güzel bir kulübe yapana kadar. Zalo. Ateş. Ateş. Ateş, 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 ateş. Dur, dur hatta gelmişken ateşi bırakalım bakın biraz koşsun. Dur, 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 dur. Hadi koş. Üstüme atlama. Koş ateş. Koş ateş. Koş ateş, koş ateş, koş ateş. Direkt Berat'ın yanına gidecek. Ha. Evet, görüyor musunuz?
Hepsi aslan gibi. Aha. Beraz'ın önündeki kemiği çaldı. Beraz. Beraz, seni bırakmamı mı istiyorsun? Seni bırakayım mı? Sonra da tutamayayım mı? Ha, Beraz. Şu an takatim yok Beraz. Vallahi yoksa seni bırakırdım. Şimdi ateş biraz dolansın. Ne oldu Zalo? Of, şu kemik. Ateş. Çek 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 çek. Sen o kemiği bana ver. Dur böyle, sana da vermeyeceğim, ona da vermeyeceğim. Atacağım şuraya. Tilkiler gelip götürsün. Ateş, üstüme niye atlıyorsun? Git Beraz'ın üstüne atla. Hava çok güzel bugün. O yüzden dışarı çıkıyorum. Temiz hava alayım. Yalnız ateşi ateşi bırakırken ayaklarım hep kar doldu. Sırılsıklam oldu Ateş Efendi yüzünden. Oh. Ne oldu? Orada da mı bir kemik var? Görüyor musunuz? O manyağı görüyor musunuz? Yemeğini bitirmiş. Gel beni bırak diyor. Eh. Harço. Harço seni, harço seni. Seni manyak harço seni. Gel, gel. Gel. Gel Ateş gel. Hava gerçekten çok güzel. İnşallah böyle devam eder. Ta ki panzerin doğumuna kadar. Gel. Gel seni bari. Gel Ateş. Gel, aferin gel. Sen gezmiyorsun. Sen direkt sağda solda kemik arıyorsun. Sanki senin önünde kemik yokmuş gibi. Şu an arsak onun yanında da çıkar.
Bir an önce iyileşeyim. Panzer doğum yapmadan iyileşmek istiyorum. Böyle olmuyor. Değil mi Beros? Beros. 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 Görüyor musunuz? O ayıyı görüyor musunuz? Bunları yapan Hırço. Bunları yapan Hırço arkadaşlar. Gel. Gelir mi hiç? Daha geçti o günler. Onu da dışarı çıkartmaya alıştırmışız. Ben bir yere gidince arkamdan ağlıyor. Evet Hırço Bey. <laughs> Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Hırço, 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 Hırço. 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 Hırço gel, Hırço gel. Hırço. Atla bakayım. Atla atla. <laughs> Bırakırsam coşacak. Aferin. Aferin Hırço. Tamam tamam Hırço. Hırço hadi atla. Hırço atla. Enerjisine bakın. Aferin Hırço hadi. Hırço hiçbir şekilde, hiçbir şekilde zayıflatmayacağım. Yani aynen öyle vereceğim zaten, şu an eskisi gibi değil. <laughs> Yavaş yavaş boya veriyor. <clears throat> Kalın olsun. İkisi de kalın olsun. Varsın doksan, doksan beş, yüz beş, yüz on beş olmaz. seksen seksen beş arası köpekler en ideal köpeklerdir.
Hırço. Hırço ben çok yoruldum. Hırço. Takatim yok Hırço. Hırço atla Hırço. Of. İştah gitmiş. İştah gitmeseydi bir iki defa böyle yemek yeseydim hani belki iyileşirdim. Size yemin ediyorum dünden beri yemek yememişim. Hiç yememişim. Hiç sanki böyle yiyecekmiş gibi de gözükmüyorum. Yani işte o derece gitmiş bitmiş. Evet. Kar temizleme aracı Karabaş Bey. Karın hepsini buraya toplamış. Değil mi Karabaş? Ay Karabaş. Lan nasıl sıcak bu? Güneş vurmuş ya, nasıl sıcak, nasıl sıcak. Ben bugün panzer zindanı da çıkartayım, onlar da güneş alsın. Değil mi panzer? Değil mi panzer? Ne biçim, ne biçim yatmış ya, ne biçim durmuş. Seni manyak seni. Hırço. Hırço son bir defa atla bakayım. Atla atla. Aferin Hırço. Lan bu bahçe olmasaydı acaba biz ne yapardık ya? Bu bahçe onlar için ya yemin ederim veli nimet oldu ya. Hırço. Ay, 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 ay. Zindan. De valla bırakmak isterdim seni. Ama gidiyorsun ya. Gidip ve bir daha gelmiyorsun. Zalo. Zalo A. Manyakların manyağı Zalo A. Burada kuşlara ekmek mekmek kırıntısı veriyorum. O da gidip oradan faydalanıyor manyak. Yalnız hançer bugünlerde kuyruğunu artık yavaş yavaş tutmaya başlıyor. O çok güzel kuyruk tutacak belli yani hançer. Çok güzel bir kuyruk tutacak. Bizim hançerimiz. Hançerimiz, hançerimiz. <laughs> Geldi manyak. Onu sevme, beni sev diyor.
Bakalım. Hançer büyük ihtimalle panzer ve zehri geçer yani. Yani zindan kadar olur. Ve mükemmel bir dişi de olur yani hançer. Bizim hançerimiz hançer. Bak o kuyruğunu artık yavaş yavaş tutuyor. Herço da kavga edince o da tutuyor. Hançerle. Bakalım bu biraz daha büyüsünler, o zaman zaten görürüz. Karabaş. Manyak baş, sen ne yapıyorsun? Karabaş. Karabaş. Dur hatta panzeri çıkartayım ya. Evet. Panzer hanım bıraktım. Dolasın gün içinde. Oh. Güneş vurdukça o güneşini alsın. Onun için çok iyi. Evet geliyor. Zalo ağaların zalosu geliyor. Zalo geliyor. Zalo geliyor. Zalo geliyor ve Zalo geldi. Zindanın inlemelerini görüyor musunuz? Zindan hanımın inlemelerini. Uy uy. Evet, Zalo Bey. Bir. Bu alanın ağası benim diyor. Tamam Zalo, tamam. Sen ağasın. Sen manyak, psikopat, şizofrensin. Herço da zaten ayı. Herço ayıdır, herço, herço. Herço, herço. Herço. Herço atla. Herço. <laughs> Lan aferin herço. Allah inşallah büyüyünce bu şeyini unutmazsın. Ha? Atla deyince atlarsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş içeri geçeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Aa, güneş çıktı, panzarı bir güzel vursun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.